Lezzet düşkünü biri misiniz yoksa ne bulsam yerim diyenlerden misiniz? Eğer cevabınız ilki ise Lezzet Düşkünleri evine hoş geldiniz. Birbirinden iddialı 5 yarışmacı yardımcıları ile birlikte takım olarak her gün 7 saatlerini aynaların ardına gizlenmiş kameraların olduğu bu evde geçirecek.
3,5 saat istemişsiniz. Nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü ben size 3,5 saat vermeyeceğim.
Birbirinden zengin menüler, her hafta zorunlu görev olarak verilen yöresel lezzetler, yarışmacılarımızın pişirirken anlatım görevleri
Zeytinyağı, tuz, karabiber.
ve siz izleyicilerimizin oylarıyla gerçekten lezzet düşkünlerinin programı başlıyor.
3, 2, 1.
Hedefimiz gün yüzüne çıkmamış lezzet tarifi pilavlık pirinç. Yıkanır mı, suda mı bekletilir? Gün yüzüne çıkmamış mutfak sırrı kalmayacak.
4 yemek kaşığı nişasta.
Haksız eleştirenlerin değil,
Kupkuru bir et geldi karşımıza.
en iyisini yapanların kazanacağı,
Ne cheesecake ne San Sebastian cheesecake olmuş.
rekabeti en üst düzeyde yaşatırken her gün bilgilendirmeyi de hedefleyen lezzet düşkünleri başlıyor.
Lezzet Düşkünleri ilk bölümüyle Pazartesi günü TV8'de.